Panik yok canikom, bu bir post makinesi değil, nakiti vakitle yerine koy hadi. Eritir ateşim demiri çeliği ve gerisin geri giden kim olur ise biletini kesin. Bir bakıma gel, bir bakıma al kendini.
Arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyim. Bir dakika, yine söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyim. Bu kez biraz yüksek sesle konuşacağım. Çünkü videolarımı izledim. Gerçekten çok düşük sesle konuşuyormuşum. Yani sesi en son sesi yükseltiyorum. Yani en yüksek ses oluyor ama yine de çok kötü duyuluyor sesim. En son seste anca duyuyorum. Yine PUBG çekiyorum arkadaşlar. Burada biraz taktik de vereceğim size. İlk önce bir başlayalım. Mesela durun, daha başlamayalım. Map'e bakıyoruz. Map nasıl, ne renklerde? Eğer pusarak oynamak istiyorsanız böyle map ne renkse giyinin. Eğer giysiniz yoksa hiçbir şey giymeyin. Öyle donla gelin map'e. Şimdi başla diyoruz. Ben şimdi biraz pusacağım için tabi AVM falan olacak. AVM alırız. Airdrop arkadaşlar, arabayla gidin bence. Yani airdrop düştükten 5-10 dakika sonra değil. Airdrop düştükten isterseniz 1-2 dakika sonra da gidin ama muhtemelen alınmış olur. O yüzden hızlıca gitmeliyiz. Airdrop'un havada olduğunu gördüğünüz anda eğer yani gitmek istiyorsanız gidin yani araba bulup airdrop'un havada olduğunu görünce. Bir dakika. En yüksek grafiği aldım arkadaşlar. Donmuyor. Çünkü dün doku paketini indirdim. Biraz vuralım şunlara. Sesi biraz yükselteceğim. Ses kasmak için. Bak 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 bak. İyi ki maske takmış. Koronaya karşı. Beğendim bunu. Şimdi maç başlasın. Bakın bakın, mesela bu da bir taktik. Bak. Yok oldum. Görüyor musunuz? Yokum ben şu anda. Yok oldum orada. Şöyle çallara da pusun. Burada da az gözüküyor. Allah, gösteremedim. Neyse. Şöyle bir Club Plaza var ama oraya çok kişi atlayacak muhtemelen. Eğer bunlar yapay zeka değillerse, yani bot değillerse atlayacaklar. Evet, 10 kişi falan atladı neredeyse. Biz şu kiliseye ineceğiz arkadaşlar. Orada güzel bir loot var. Atlasana lan. Heh. Atlıyoruz. Şöyle bir hatta şey yapalım. İşaret de koyduk. Aynen gidiyoruz şu anda. Ne güzel gidiyorum ya, değil mi arkadaşlar? Hakiki bir gidiciyim ya ben. Dur, yine mi indi? Yine mi indi? Allah. Kim indi lan? Şöyle bir güzel bir yelek aldık. Sırt çantası hiç yoktan iyidir bu sırt çantası. Maç daha yeni başladı yani arkadaşlar. Ya bu ne ya, verdiği silaha bak. Heh, Uzi. Bundan daha iyi yani, önümüze biri çakırsa tak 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 indiririz.
Burada güzel bir loot var. Gerçekten şu masaların üstünde güzel loot var. Mermi. Güzel. O smoke var. Alalım şunu. Öf öf öf. UMP'yi de bulduk. Niye almıyorsun la? UMP'yi al şöyle. Evet, güzel. Güzel. Bunu da alalım, molotof. Bu arada arkadaşlar airdrop'a gitmeden önce sağa sola bomba atın. Yani bir yerden pusup atın, yoksa yerinizi belli edersiniz. Hemen indirirler sizi. Güzel. Kimin böyle pustuğunu falan görmek istiyorsanız tabii. Şu M416 alalım. Süper. M416 bulmam büyük bir avantaj daha şimdiden. Şimdi evin üstüne çıkalım. Dipçik bulduk arkadaşlar. Dipçik neye yarayacak bilmiyorum. Ne işe yaradığını daha çözemedim yani. Ben burada neredeyse altın lige geliyorum ama hala çözemedim şu dipçiğin ne işe yaradığını. Hayır yani dipçik adamın dipçiği falan öyle bir şey mi? Çok anlamsız oldu ama neyse. Bakın buraya da pusabilirsiniz, adam gelmiyor mesela. Böyle eğilebilirsiniz, eğilemiyorsunuz. Heh, şöyle eğilip pusabilirsiniz arkadaşlar. Bence muhteşem yer pusmak için tabi. Lan çıksana şuradan. Heh, çıktı. Şimdi burada üstümüzdeki gereksiz şeyleri atalım yere. Yok ya, gereksiz bir şey. Şimdi buraya mı çıkalım? Arkadaşlar buradan loot olduğunu bilmiyordum burada. SKS'yi bulmamız çok güzel oldu. Ya, <laughs> muhteşem yapmış. Muhteşem bir oyun mekanik yapmış. Holo'yu SKS'ye takıp 3x'i de taramalıya takmak muhteşem yani. Hiç kimse yok değil mi? Aynen yok. Şöyle sesim yüksekten konuşacağım bir duyulsun diye. Bakın şöyle şöyle otlara da pusabilirsiniz böyle. Yani çok da gözükmüyor, doğru. Aynen çok da gözükmüyor. Hatta şöyle bir çalıya eğilirsiniz daha iyi olur. Şöyle eğilmeyin. Şöyle eğilin. Tam içine. Böyle sıkmıyorsunuz değil mi? Bakın. Hatta şöyle nişangaha basıyorum ve önümü görüyorum ama o sizi görmüyor öndeki. Şöyle çatışma oluyor ama görürsem indireceğim. Affetmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle şu eve bir girelim. Kapıyı da kapatalım. Eğer birinin olduğunu sezdiyseniz arkadaşlar şöyle kapının ardına gelin. Bir dakika, göstermek için yapıyorum bunu. Şöyle kapının arkasında duruyorsunuz. Adam geldiği an arkasından çat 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 indiriyorsunuz. Evet, bu da bir taktik. Taktik yani. Taktik. Güzel. Yine mi SKS? Ama almayacağım. Double SKS ne alaka ya? Şöyle bir güzel bir şey bulursam. Güzel bir silah. Aslında silahımızı bulduk ama scope bulamıyorum şu anda. Evet.
Ben alamıyorum. Kimsin lan? Gel lan buraya. Seri taradık. Güzel taradık. Hala mı sürüyor ya bu? İnşallah gelip etmez. Gelmiyorsun değil mi? Nereye gitti ya? Neyse arkadaşlar, uzaklaşmak istiyorum. İçimden bir ses oraya gitmememi söylüyor ama gitmek de istiyorum yani. Bak mesela daha oyun şimdi başladı. 2 tane airdrop var. Adam buraya girmiş bu arada galiba. Arabayı almış geliyor. Bunu görsem çok iyi olur. Böyle arkadaşlar kapının kenarlarında falan da böyle dikiz ateş yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Muhteşem bir iş görüyor yani. Dikiz ateş falan. Bu kim daha? Buraya girmiş, kapıları açık koymuş manyak. Ne yaptım acaba? Diye ses var. Almayacağım. Bak galiba bu az önce girdiğim yer. Değil mi? Yok değil. Hayır değil. Ne kadar şey, ne bileyim ne var ya. Ne kadar pompalı var. Ben bu kadar pompalıyı ne yapabilirim yani? Şuraya da... Aynen ben girmişim. Evet ben girmişim. Ama ben girdiğim evde bu kadar çok pompalı yoktu. Şöyle bir şuraya gelebilsem siz gitmiştik oraya. Alan geliyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Safe'e gitmeliyiz arkadaşlar. Safe'e gidersek muhteşem olur. Safe ne ya? Safe'e gidersek yani gidebilirsek. İnşallah şu Pilot Plaza'da bir şey vardır da araç. Bari onu alıp öyle gideriz. Ki oraya çok kişi atladı. Yani araç olacağını düşünmüyorum. Orada her zaman araç oluyor. Hep oluyor yani. Evet biri de vuruyor yandan. Çok güzel. Ama bunlarmış la. Dur öyle. Adam ışınlanıyor. Elhamdülillah. Öl öl. Oradan da biri geliyordu arkadaşlar. Yemek lazım şimdi. Bir bekleyelim. Orada bir adam vardı sanki. Ki ölüyoruz. Muhteşem. Ölme ölme ölme. O pusuyor galiba. Araba yok aynen. Gitmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Şunu alalım.
Şunu elimize alalım. Şunu da şöyle lootlayıp da öyle gidelim bari. Yolda canımızı doldururuz. Evet, gidelim. Güzel. Gidelim. Yine gidelim diyorum ama neyse. Çok takılmayın arkadaşlar. Canımı dolduruyor bir yandan. Bu güzel. Hadi hadi hadi. Ya bu alanı kaldırın ya arkadaşlar. Lütfen. Yani moderatörler kaldırın şu alanı. Öleceğiz ya alanda. Şuraları lootluya lootluya gitsem acaba şey olur mu? Aa, ölsek bile 13. oluyoruz. Süper. Muhteşem ya. Bir araba çıksa süper olur ama çıkmaz tabi. Canım kendi kendine manyak gibi doldu arkadaşlar. Ha, elimden bırakıyorum şunu. Şöyle koşuyorum ya. Artık kim vurursa vursun. Şey, anlamadım ya. Bir araba. Yok, bir şey yok. Ne sesi ya öyle? Zıp diye ses geldi. Ne alakası zıp sesi. Şuraları lootlayarak gitsem. Lootlayarak. Evet, lootlayarak gidelim. Bir şey yok. Boş beleş şeyler. 5 tane smoke. Almayacağım. Bırak, birazını bırak. Ya bir ilk yardım falan yok mu ya? Olursa fena olmaz ama olmaz tabi. Psiyonika. Güzel güzel. Hemen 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 hemen. Bandaj bandaj bandaj. Bandaj kullan, bandaj kullan. Manyakçasına bandaj kullan moruk. Kullan kullan kullan. Güzel. Burada da bir şey yok. Galiba burayı lootlamışlar ya. Hiç loot yok. Çünkü burada normalde güzel bir loot oluyordu yani. Şunu alalım. Şu kısa çifteden daha iyi yani. Şunu elimizden bırakalım. Heh, şöyle. Güzel. Şimdilik fena bir durumda değiliz ama alanda kalmamız çok kötü oldu ya. Gerçekten şimdi başımın belası olacak alan. Serseri bela 35 alan. Bakalım şöyle bir giriş yer var mı? Yok. Evet, alan yine daralıyor. Süper süper. Ama canım az öncekinden daha az geliyor. Enerji içeceği. Beni kurtarmaya gelmiş. Manyak ya. Reis.
Şu enerji içeceğini içelim bakalım. Bir araba bulsam muhteşem olurdu. Şöyle buralara da bir bakalım. Ya hiçbir şey yok ya. Ne bari şundan kullanalım. Hala bir şey yok. Evet. Hiçbir şey yok ya. Okul burası, okul okul. Yani stadyum daha doğrusu. Böyle bir yerde bu kadar az loot olması da galiba lootlanmış ya arkadaşlar. Değil mi lan? Lootlandı lan değil mi? Aynen. Lootlanmış arkadaşlar. Evet, bomba da yağıyor. Süper süper. Şöyle gidelim biraz. Abi bir şey yok mu ya? Hiçbir şey yok ya. Dur şu gerizekalı şeyleri yapalım da bir yere. Güzel. Şunlardan da azıcık yenileyelim canımızı şunlarla. Çıkıyorum ya artık buradan arkadaşlar. Belli ki bir şey çıkmayacak çünkü. Araba da bulamadık. Süper. Tam istediğim gibi. 3 kişi kalmış. Oha. Yanlış tarafa koşuyormuşum. Şurada bir loot var. İnşallah içinden bir şey çıkar yani. Ben alanda kalarak mı birinci olacağım? Kar 98. Affetmem. Alırım direkt. Şöyle bir alalım şunları da. Alan bayağı bir hasar vermeye başladı. Öleceğim. Ama birleşledi üçüncü olacağım. Şöyle gidiyorum. Çok hızlı öldüler ya. Gerçekten çok hızlı öldüler arkadaşlar. Şöyle bir evden bir şey bulabilirsek süper olur. Evet, ölüyoruz. Lütfen bir şey çıksın bari ikinci olayım. Hadi hadi hadi. Hadi bir şeyler çık, bir şeyler çık. Ya sağlık bezi falan da mı yok? Bu ne hayırsız bir map ya. Evet, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Alanda kalarak üçüncü oldum. Video başlığı. Hadi hadi hadi. Öleceğiz ya. Kesin öldük.
Kesin öldük. Evet. Gördüğünüz gibi. Ama güzel maçtı ya. Bir leşle 3. oldum yani. Bence çok güzeldi. Hemen devam et diyelim. Evet. Hasar %24. Hayır hani bileşi de ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Ne ara aldım o bileşi? Neyse. Güzel maçtı. Videoyu bitireceğim şimdi. Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da taktik veremedim. Gelecek bölümde daha fazla taktik vereceğim. Neyse sağ olun. Hoşça kalın.
Panik yok canikom, bu bir post makinesi değil, nakiti vakitle yerine koy hadi. Eritir ateşim demiri çeliği ve gerisin geri giden kim olur ise biletini kesin. Bir bakıma gel bir bakıma al kendi.